Öykü ile Zeynep kaldı işte.
Ya Hülya bize çok kızacak Duru. Şu halime bakın arkadaşlar. Hülya'ya şaka yapıyoruz. Sinekler bizi yedi şakası. Ay çok boyama beni.
Tamam, bayamıyordum.
İnanacak mı ki bize?
İnanacak.
Hadi bana da yap, bana da.
Tamam, seni yaptık.
Hadi Duru. Şimdi gelecek, yakalanacağız. Arkadaşlar sakın Hülya'ya söylemeyin. Ay Duru sen de çok komik olmuşsun ha.
<laughs>
Oo. Allah, gerçekten bizi sinek yedi zannedecek. Belki su çiçeği bile geçiriyoruz zannedebilir Duru.
Evet.
Biz şimdi şakacıktan kaşınacağız arkadaşlar. Şakacıktan kaşınacağız. Sonra Hülya'yı korkutacağız.
Evet.
Hadi Hülya'yı çağır ASEL Duru.
Anne! Anne! Bir sinek yedi. Bir sinek yedi.
Sinek mi yedi? Kızım evimizde sinek yok ki, ne sineği arkadaşlar? Ne oldu? Ay kıpkırmızı olmuşsun. Bu nasıl sinek? Bir tek Duru'yu değil ki bizi de yedi. Sizin bu halinizle emin misiniz sizi sinek yediğine ya? Arkadaşlar bütün bebekler kıpkırmızı. Duru. Duru çok kötü olmuşsun anneciğim. Kaşınıyor mu? Ay kaşıma sakın, kaşıma, yara olur, kaşıma. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Anneciğim sinek yediğine emin misin?
Evet.
Gördün mü sineği?
Gördüm.
Allah Allah.
İğnesini batırdı.
Allah Allah, sizin alerjiniz mi var acaba? Hadi sen oldun, senin alerji yaptı ama bunlar, bu bebeklerimiz. Arkadaşlar ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Su çiçeği mi oluyorsunuz acaba?
Hayır.
Ama sinek ısırdı diyorlar arkadaşlar. Böyle sinek mi olur? Siz hiç böyle sinek gördünüz mü böyle ısıran? Ay ne yapacağız şimdi?
İğnesini batırdı, iğnesini.
İğnesini mi batırdı?
Evet.
Ay.
Biz onu yanlışlıkla elledik.
Arkadaşlar alerji oldular o zaman ya. Ben hemen doktor setimi alayım. Hemen doktor setimi almam lazım. Bir bakmam lazım, muayene etmem lazım. Ateşleri var mı bir bakalım arkadaşlar. Ay kaşıma anneciğim, kaşıma sakın. Ay, çok kaşınıyor baksana. Ya çok kötü haldeyiz, bize yardım et. <laughs> Dur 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 dur, kaşıma sakın. Bu nasıl sinekmiş ya? Hiç de görmedim böyle bir sinek.
Kaşıyacağım. Çok kaşınıyor.
Ay arkadaşlar.
Kulağımı ısırdı.
Acaba mikrop falan bıraktı mı sizden? Sizden bir kan almamız gerekiyor.
Tamam, ben zaten korkmam.
Sizden kan almamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen kan alıp bakmamız gerekiyor.
Ay ben çok korkarım.
Çok mu korkarsın? En son sana yapalım o zaman, olur mu Ela'cığım?
Evet. Hayır, ben yapmak istemiyorum yine.
Nasıl yapmak istemiyorsun?
Aa, resmen korkudan bayıldı. Dur şimdi onu en son yaparız, tamam mı? Sıradan sizden bir kan alayım bakalım. Oturan. Anneciğim sen kaşınıyordun, atlamaya başladın. Anlamadım şimdi yani. Aa, kolunu açar mısın bir?
Tabii ki de.
Aç bakalım kolunu. Gayet de enerjisi iyi. Alt tarafı sinek ısırmış ama neden bu kadar kabardı arkadaşlar? Siz biliyor musunuz bunlar neden kabardı? Yoksa beni mi kandırıyorlar arkadaşlar ya? Beni mi kandırıyorsunuz siz?
Gerçekten seni alacağım.
Ay arkadaşlar çok fena kaşınıyor baksanıza. Sakın kaşıma, yara olur, tamam mı? Birazcık dayan. Bir kanına bakalım bakalım. Aç kolunu, bir kan alalım senden. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok garip. Duru kan aldırırken gülüyor, biliyor musunuz? Şimdi diğer bebeklere de yardım etmen gerekiyor anneciğim. Ela bayıldı. Ela'yı bırak. En son Ela. En son. Tamam mı? En son Ela.
Ayağa kalktı.
Ya da şöyle yapalım. Ela'yı yatır anneciğim yere. Senden kan aldık ama bir de seni muayene de edelim. Sıra sıra gidelim o zaman. Bir muayene edelim bakalım arkadaşlar.
Ay ben de çok kaşınıyorum.
Hayır hayır, kaşımayın kendinizi sakın. Allah'tan Cici Belli uyuyor arkadaşlar. O daha bebek olduğu için her yerini kaşır. Gel bakalım Duru. Gel bir kulağına bakayım. Tamam gel.
Hepsi kaşınıyor.
Kaşınıyorlar değil mi? Anneciğim bir sakin ol. Dur bakayım, dön bakayım, bir muayene edelim seni. Belki başka bir şeydir. Kulaklarına bir bakalım. Ama sende başka bir şeyse diğer bebeklere ne oldu? Dön bakayım. Dön. Aa, arkadaşlar hiç de bir şey yok. Bir de boğazına bakalım. Nerede bizim eşyalarımız? Aa, yap. Dilini dışarı çıkar. Aa diyeceksin. Aa, küçük diline kadar gördüm Asel Duru. <laughs> Şimdi ne yapalım başka? Bir de alerji iğnesini vuralım mı arkadaşlar? Bir de alerji iğnesini vuralım. Her ihtimale karşı.
Dur şundan yap.
Heh, buradan mı yapalım hadi. Gerçekten çok garip. Kan aldırırken, iğne olurken gülüyor arkadaşlar ya. Allah Allah. Çok garip gerçekten. Bir de yeri yumrukluyor. Kız iyi misin sen? Kız iyi misin? Arkadaşlar bu kız niye gülüyor? Allah Allah. Ay gülmekten bayıldı bu da. Hadi bakalım Duru. Şimdi bir de öksür bakalım. Tamam mı? Şimdi derin derin nefes alacaksın. Tamam mı? Ağzından derin derin nefes al. Heh. Allah'ım korktum o nasıl öksürmek. Dur bakayım. Kız numara yapma. Dön bakayım arkanı. Sırtını da bakalım. Derin derin nefes al anneciğim. Derin derin nefes al.
Ay arkadaşlar biraz hasta bu kız. Kız tamam, zorla öksürme. Heh, şimdi neyi kaldı arkadaşlar? Bir de tansiyonuna bakalım ya. Kız tamam. Aa bak gözlerin yaşarıyor ama anneciğim. Zorla öksürülmez ki. Aç bakalım kolunu.
Ha?
Aç bakalım. Benim elimde kamera var ama kamera.
Ha? Al iki kolumdan da yap.
İki koluna gerek yok. Bir tane bundan ölçelim işte.
Hayır.
Ha, tut, döndür bakayım bileğini. Bileğini döndür. Öyle değil böyle. Heh. Böyle böyle çocuğum böyle.
<laughs>
Heh, hadi pis pis pis. Gayet iyi arkadaşlar. Dur sen çok normal gözüküyorsun. Bu işte bir iş var değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada ben bu işi çözerim. Gerçekten çözerim. Şimdi kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Diğer bebeklerime de bakacağım. Ela bayıldı. Ela ayılırken ben bu işi çözeceğim arkadaşlar. Gel bakalım Zeynep'ciğim. Duru, Zeynep korkuyor biraz. Gel bakalım sen bana yardım et ondan kan alırken. Şimdi kan sonuçlarını bekleyeceğiz, tamam mı? Bakalım kan sonuçlarında bir şey var mıymış?
Zeynep'cim derin nefes al.
Aldım. Hadi bakalım Zeynep.
Mesela
Şöyle nefes al gene böyle. Sırtından dinle anneciğim bu sefer.
şöyle şöyle öksür. Mesela ver. Tamam. Hiçbir şey yok Zeynep'ciğim.
Evet, şimdi Zeynep'ten de bir kan alalım Duru'cum. Tamam mı? Korkma korkma tatlım. Sadece ufacık cız yapacak. Sinek ısırması gibi değil mi Zeynep? Bilmiyorum ki sinek nasıl ısırır. Ne demek nasıl ısırır? Isırmış ya, yüzün her yerin kabarmış. Ay şey, doğru doğru tamam. Of Duru, hep ağzımdan kaçıracaktım az daha.
Ama senin de bir şeyin yok.
Her şeyi normal değil mi?
Dur. Önce bir iğne yapalım.
Alerji iğnesi de yap bakalım.
Anne çünkü hiçbir şey yok Zeynep'in.
Yok mu? Tamam, şimdi ben Ela'yı uyandıracağım arkadaşlar. Dur Ela'yı bir ver bakalım. Aa Ela öyle yapılmaz ama.
Çok korkuyorum.
Getir bakalım Duru.
Ben kaçayım bilmiyorum.
Hayır hayır, gel bakalım. Aa Duru'cum niye Ela'yı getirmiyorsun? Getirsene.
Ben merakla korkacak bir şey yok.
Evet, korkacak bir şey yok. Şimdi Ela sana ne yapılacağını anlatacağım. Duru bekle, önce anlatayım, korkmasın. Duru'cum vurma çocuğa.
Bu?
Şimdi Ela'cığım önce senden kan alacağız.
Anne.
Eğer senin alerjin var mı yok mu ona bakacağız.
Anne sana bir şey diyeceğim. Anne sana bir şey diyeceğim.
Efendim anne.
Ela'nın büyüme alanı olmuyor.
Hı?
Ela'nın büyüme alanları oluyor.
Büyüme ağrıları mı oluyor? Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Biliyor musun? Büyüdüğünün kanıtı bu. Şimdi Duru'cum ona da bakarız da. Ela'cığım korkma, tamam mı? Önce senden kan alacağız. Hayır hayır. Sonra alerji iğnesi olacaksın.
Sırasıyla Duru'cum anlatıyorum şimdi, kan alma çocuktan bir yanda. Sonra da ne yapacağız? Öksüreceksin, nefes alıp vereceksin, bu kadar. Hülya, Hülya dur dur dur, sakın iğne yapma bana. Neden? Hayır hayır, benim alerjim yok. Ama alerjin olmuş işte, bak her yerin kabarmış. Hayır hayır, sakın iğne yapma, Duru bizi boyadı. Ne? Duru?
Hayır, hayır. Gerçekten kaşınıyoruz.
Gerçekten kaşınıyorum diyor. İğne olmamak için böyle şeyler yapma.
Kaşınıyor.
Ya Duru çek elini. Hayır hayır, gerçekten sana şaka yapıyorduk biz. Duru bizi hepimizi boyadı sana şaka yapmak için ama ben iğne olmaktan çok korktuğum için hemen söyledim işte. Söyledim. Özür dilerim Duru, ben iğne olmak istemiyorum. Çok korkuyorum iğne olmaktan. Demek Duru bana şaka yaptı. Öyle mi? Arkadaşlar siz biliyor muydunuz yoksa? Söyleyin bakalım, siz biliyor muydunuz? Demek sen iğne olurken ondan gülüyordun. <gasps> Bir de kaşınıyordu hani. Sen var ya, sen çok fenasın. Hayır hayır, öyle elini bebeğe sürme anneciğim. Bebeğin her yeri pis olur. Ay kıpkırmızı oldu. Sana şimdi ıslak mendil getiriyorum. Bütün bebeklerini sileceksin.
Hayır.
Duydun mu beni?
Hayır silmeyeceğim.
Hayır falan yok. Şimdi getiriyorum ıslak mendili. Arkadaşlar beni kandırmış. Siz de biliyordunuz değil mi?
Anne sen benim kurabiyemi sakladın dün ben okuldayken ben çok istedim, alındım alındım. Ben de sana kışkırtma yaptım.
Kışkırtma mı yaptın bana?
Evet sen beni okuldayken kurabiyemi sakladın.
Aa, ben sana şaka yapmıştım canım, ne olacak?
Ben de sana şaka yaptım, bir şey olmaz.
Şimdi ne olacağını sen göreceksin. Al bakalım şu ıslak mendilini. Yazık değil mi bu bebekleri? Bak bak bak. Al bakalım. Otur bakalım Duru. Otur bakalım.
Ne dansı yapıyorum anne ne?
Tamam. Winx dansı yapıyormuş arkadaşlar. Bilmediği de yok yani gerçekten.
Anne bak.
Gel bakalım Ela'dan başlayalım.
Anne.
Şimdi halay mı çekiyorsun anne?
Evet.
Winx dansından halaya geçti arkadaşlar.
Ama ben. Anne hamam
<laughs>
evet hamam mendili.
Halay mendili. Atlamaktan konuşamıyorsun. Hadi bakalım, çocukların uyku saati geliyor. Tamam. Güzel temizle bakalım.
Ay silme duruyor.
Ay Duru ya, çok canımı yakıyorsun. Duru güzel silsene anneciğim. Demek siz de biliyordunuz arkadaşlar. He? Demek siz de biliyordunuz. Beni hepiniz kandırdınız.
Çocuğa belli ya da olmuş.
Ay Cicio Bella bir de uyuyor arkadaşlar ya. Hadi dikkatli dikkatli sil. Bebek daha anneciğim, bebeği niye boyadın? Yan tarafını da sil bakalım. Heh. Beni kandırırsan öyle güzel silersin işte şimdi. Sil bakalım orayı da. Oh.
Zeynep de arkada kalmış arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Hah. Bunu da sil. Hadi bakalım. Ay yavaş kız yavaş. Bu nasıl? Aa! Duru bir daha benimle konuşma. Seninle bir daha şaka yapmayacağım. Bak küstü sana, gördün mü? Çocuğun gönlünü al. Aa, kız çocuğun gönlünü alsana. Konuşmayacağım, konuşmayacağım seninle. Ya niye vuruyorsun? Ben seninle şaka yapmak istemiştim. Sen silerken vuruyorsun. Arkadaşlar ben Duru'yla bir daha konuşmayacağım. Duru vallahi konuşmayacakmış seninle artık. Hadi diğer bebeğini de sil arkanda.
O zaman ben artık onunla oynamayacağım. Küsecek o kendi kendine.
Küsecek mi?
Ben de ona küstüm. Bir daha konuşmayacağım.
Aa, ikisi de birbirine küstü arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi?
Barışacak benimle. Bu söylediği şeyler çok üzücü.
Çok üzücü de sen de vurdun bebeği ama arkadaşlar, değil mi?
Önce özür dilesin benden, ben de onlara özür dileyeceğim.
Ne? Bir de ben mi özür dileyeceğim? Bana vurduğu için onun özür dilemesi gerekiyor önce Hülya. Ay Duru haklı vallahi.
Özür dilerim Zeynep'ciğim. Yetti mi?
Yetti. Tamam, ben de senden özür dilerim. Barıştınız mı şimdi? Bu nasıl bir barışmak?
Anne sarılmadı ama benden. Ben onu çok seviyorum.
Sarılmadı mı? İnsan sevdiğine vurar mı arkadaşlar? Vurar mı? Soruyorum size ya. İnsan sevdiğine vurur mu hiç? Duru sana soru sordu. İnsan sevdiğine vurur mu hiç?
Olmaz.
Vurmaz değil mi? Evet arkadaşlar, bence de vurmaz.
Ayağını da ısırmış bunu.
Ayağını da mı ısırdın?
Evet.
Hii. Ay siz böyle kavgalar mı ediyorsunuz ben yokken?
Ayağını boyadım.
Nasıl yani?
Ayağını boyadım.
Aa, ah Duru, ama böyle oyunlar oynamamalısın anneciğim. Yazık bebeğe, yazık.
Buna da ısırdım.
Ay kıyamam ya, kıyamam.
Buna da
Aa, kim ağlıyor arkadaşlar? Kim ağlıyor anneciğim? Duru yanakları kızarmış. Ateşi çıktı galiba.
inşallah.
Bir şey olmaz mı? Anneciğim ateşi çıkmış, hiçbir şey olmaz olur mu? Aa, bu sefer gerçekten hasta arkadaşlar.
Bakalım. Gel bakalım nereye
Bak bu kızlar beni kandırdılar ama Cicciobello gerçekten hasta olmuş. Ya kıyamam sana. Duru gel. Ne yapalım? Nerede biberonları nerede? Ver Cicciobello'yu bana.
Burada.
Heh. Cicciobello'yu bana ver anneciğim. Heh. Ha, orada mı içireceksin? Ama gel buraya, buraya gel. Ben sana getireyim o zaman. Otur.
Tamam tamam.
Heh, ben sana getireyim. Arkadaşlar Cicciobello'yu vermedi. Kendisini tedavi etmek istedi. Bakalım ne olacak. Ballı sütünü içir bakalım. Şimdi ben de sana...
Anne sen de bana hasta olduğum için bana süt yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, ben de Duru'ya ballı süt veriyorum, biliyor musunuz? Bakın burada öksürük şurubu, vitamini, ateş ölçeri var. Bakalım gerçekten ateşi mi var anneciğim?
Ben bakacağım.
Heh. Dur anneciğim, sen biberonu versene, ağlayacak şimdi.
Evet arkadaşlar, bakın kırmızı yanıyor. Gerçekten ateşi var.
Anne yerde bir şey var.
Bakın bana şaka yaptınız ama gerçekten.
Yerde bir şey var.
Ne var anneciğim?
Dur siyah şey var.
Dur ağlamasın. Bir yandan da ilacını verelim. Anneciğim iğnesini getiremedim. İğnesini de getir.
Bu ne anne?
İğnesini de getir anneciğim.
Bu ne?
Bir şey değil anneciğim o. İğnesini getir. Ha.
Anne siyah şey vardı.
Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şunu da verelim hemen. Bakalım ağlaması duracak mı arkadaşlar? Hadi bakalım Cico.
Getirdim. Getirdim anne.
Tamam anneciğim.
İğne yapalım mı?
Dur bunu içsin. İğneni de yapalım bakalım. Gel bakalım tatlım.
Bakalım iyileşecek mi?
Aa, çok ağlıyor Duru.
Tamam ben yapalım.
Şimdi iğne olurken de ağlayacak arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi. Ay. Tamam Duru tamam. Çok iğne oğlum. Aa! Ya sana kıyamam ya. Duru. Ay bakın Duru nasıl mutlu oldu. Ya Cico'nun yanaklarının kızarıklığı gitti arkadaşlar. Duru onu muayene etti.
Oley!
Doyurdu, ilaçlarını verdi, iğnesini yaptı.
Oley! Ay ben bayıldım.
Cicomuz da iyileşti. Kız sen niye bayıldın? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın.
<laughs> Benim güzel saçlım.
Hadi bakalım beraber hoşça kalın yapın.
Bana bak.
Evet çok güzel.
Bana yaptım.
Hadi bakalım hoşça kalın.